Merhaba, iyi akşamlar canlarım benim.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Çay keyfi, damadım, kızım.
Vallahi.
Yani oğlum, kızım diyeyim.
Bunlar bayağı enerjik ikisi de.
Ne yapalım ya, makara yapıyoruz biraz bugün. Biraz ee, cumartesi akşamı ben güldüm, damadım da yoktu evde, maça gitmişti. Bayağı bir taşlamaya gelmişler, bayağı bir.
İşte
<laughs>
bir de şey, ertesi günü bir de montajdan gelince annem dedi ki ona, ne dedin anne Murat'a?
Neydi, unuttum bir dakika. Ezberlet dedim sana kızım beni.
Ne dedin ya?
<laughs> Söyle de ben de bilmiyorum.
Ne dedin anne?
<laughs> Az önce dedin ya.
Hatırlat.
<laughs> Az önce dedin ya mı?
Annem ben yeni mi unutuyorum.
Az önce dedin yani Murat dedin.
Murat Gelin damından atlayamadım mı? Onu mu dedin? Ne dedin?
Hayır. <laughs> Sana soracağım demedim Murat dedin.
<laughs> Ha, sana soracağım dedim.
Ha, bana soracak da.
Cumartesi akşamı dedim neredeydin?
Evet işte.
Bizi taşladılar. Ama unutmasınlar. Bunlar hesabı sorulacak. Not alındı.
Ama,
Tek tek. Yani oraya yazdım, kaçtım, sildim. Yorumlarımı, yazılarımı deyip de sakın unutma. Bunlar yazıldı. Tek tek.
ama, ama şu var şu. Ne derler? Meyve veren ağaç taşlanır.
Evet.
Yok, her meyve veren ağaca taşlamıyorlar.
Bir de şöyle bir de ama bir dakika bir de şunu derler. Sana taş atana sen ekmek at.
Ha?
Aşat, aşat.
Evet.
Niye?
Süpersin ya Murat.
Abi herkese bir türlü sana taş atana ekmek. Ben de, bana taş atana ben niye ekmek atayım? Adam kafamı yaracak, ben onu ekmekle besleyeceğim.
Heh.
Bu sefer daha da kötü kafamı yaracak.
Heh. Yani.
<laughs>
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ne diyeyim
Doğru, ikiniz de
Ekmeği atacaksın,
yani?
haklısınız.
atacaksın,
Doğru diyor.
Tabii.
İkiniz, ikiniz de haklısınız anne.
gelecek yeme. Süper. Yani.
Yani hep iyi düşün, iyi düşün. Nereye kadar iyi düşünüyorsun abi?
Heh.
<laughs>
Artık yeter daha.
Ha.
Bugün bunlar coştu.
Bugün.
Tabancamı getirin.
<laughs> O sağlam da rahat ol. O alındı.
<laughs>
O rahat.
İyi, onu da, onu da ver.
O cepte.
Ver abi makineyi versin.
Ya Allah.
Abi Allah aşkına otomatik makine.
O anne anne şeyi o.
Anne makinesi de.
Anne makinesi.
O anne makinesi.
Ha, o sağlam da.
O dışarıdakilerin makinesi değil.
Benimki şey terlik değil ama ayakkabı maşallah vardır.
Heh.
Tek, tek bir ayağım yani bir sağ ayağı ayakkabının bir buçuk kilo geliyor.
<laughs>
Neyse bu dursun burada, daha burada dursun lazım.
Ay çorap, ay terliğimi giydim canım hayatım.
He, bir sözüm daha var.
Nasıl giydim hayatım?
Yarın akşam at ateş edeceğim.
Teşekkür, he, attırım
Vallahi
Ha.
Ben, ben şey ayarlarım.
Costal'da. Bir antrenmanımı yapayım.
Getir hayatım.
Sen yapmadın değil mi? Sağ ol aşkım.
Bu sene hiç yapmadım.
Ha, yapmadın değil mi?
Ha, her sene yapıyordum.
Evet, orası şey alan olunca.
Müsait orası.
He.
Alan açık olduğu için orada atış yapmak serbest.
Yeter ki bir köpek dolanmasın.
Yok, havaya atacağım.
<laughs>
Daha köpeğin havada ne işi var?
Anne havayı atacaksın.
Bazen köpekler havaya da fırlıyor.
Fırlamasın ya.
<laughs> Böyle.
Tamam, fırlamasın, ben söylerim.
<laughs>
Ay Emine ha.
Ne kadar safsın sen ya.
Ah yavrum ah.
<laughs>
<laughs> Ya, yine döndünüz dolaştınız.
Ama yani
Yok yavrum sana değil.
Anne şeker alabilir miyim?
Ne demek ne demek yavrum.
Teşekkür.
Hatta koy, bir kaşık
kaç kilo?
Yok minnacık.
koyuyorum. Yok o küçük koyuyor, kendi koysun. Dökme de üstüne.
Ha, yok.
Görüyor musun?
Ha gördüm gördüm.
Annem kurabiyeden diye ellerimle yaptım dersem de yalan.
Yok yok. <laughs> Yok çok iyi.
Hazır getirmiş eşi.
Kurabiye.
Çok seviyorum diye bana getirmiş aslında.
Yani sen yersin, bunlar tatlı güzel.
Ay ben seviyorum gerçekten. Ivır zıvır.
Ben o yüzden masanın üstüne dökülen susamları yiyorum da.
Ya bizim telefon çaldı herhalde.
Aha.
Kapat.
Tamam sonra cevap veririz. Olsun.
Hepsi bizde.
<laughs>
<laughs> O neydi kız? Ne dedi o?
Ay
Ay şu ölümlü dünyada diyorum yaşayın.
Şey tabii ya.
herkes hayatını yaşasın. Sağ ol.
İnsanlar öldüğü zaman o an tabii ki insan üzülüyor, ediyor bir gün iki gün üç gün ama hayat bir şekilde devam ediyor.
Hı.
Aynen aynen.
Aynen öyle.
Yani ölenle ölünmüyor diyorlar, o da doğru bir şey. Yani çünkü senin mücadele etmen lazım.
Doğru ya doğru.
Atıyorum işte çocuklarım var veya eşim var veya
Tabii.
Heh.
ne bileyim yani sonuçta bir, birileri için bir şeyler için mücadele ediyorsun hayatta. Ölen artık Allah mekanı cennet eylesin dersin.
Aynen öyle.
Dualarını edersin.
Amin.
Aynen amin deriz biter.
Orada biter yani, yapabilecek bir şey yok ona.
Ama yaşamak zorundayız artık.
Yani tabii ki işte
Tabii.
Bundan sonra yol
mücadele vermemiz gerekiyor
Heh.
düz.
için.
Yani herkes ayaklarının üzerinde dimdik durmak zorunda.
Yol gözüküyor. Duracağız. Çaresi yok.
Kesinlikle.
Ve hiç kimsenin de bir vakti yok.
Heh.
Bugün veya yani bugün yaşadın yaşadın, yarın bir garantisi yok.
Yok yok yok.
Bugünün bile bir garantisi yokken.
Bugün hallettin hallettin. Yarına kaldı mı geç kaldın.
<laughs>
Saat beşte kapanıyor bankalar.
<laughs>
<laughs>
Bitti.
Dörtte miydi o? Yani beşi kurum ve kurum kurum ve kuruluşlar dörtte kapanıyor şeyler herhalde.
Ondan sonra içine ata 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 bitirirsin.
Kurum ve kuruluşlar dörtte mi kapanıyor?
Yani kurum kuruluşlar derken şimdi hastane dörtte kapanıyor. Bankalar falan dörtte kapanıyor tabii.
Ha.
Tabii.
Öyle mi?
Şey ya onla dört şey sağlık kurumları falan. Ya bizim şey kardeşim şeyde çalışıyor ya, Aile Sosyal Bakanlığı.
Fazla aram iyi değil onlarla da.
Onlar onda başlıyor, akşam dörtte bırakıyorlar.
Aha. O zaman dörde kadar her yer açık.
Ama bankalar belki dört ya da beşte olabilir, onu bilmiyorum tabii.
Postaneler?
Bu hiç bilmiyorum hayatım. Gitmedim ki, işim yok oralarda.
<laughs> Bir işimiz olmadığı için fazla bilgimiz yok.
Hmm. Değil mi peki?
Ne yapalım?
Hastaneleri öğrendik de yine.
<sighs>
Hastaneleri öğrendik evet.
Sırada.
Hastaneleri biliyoruz canım. yirmi dört saat açık.
Bayağı araştırdık.
Sayende, ya sayende, ay yok ya yirmi dört saat açık olması da gerek yok. Var da hani hangi kaçta çalışıyorlar, kaçta bırakıyorlar,
Yani.
<laughs> Az önce bana güldü dedi.
onların sayesinde öğrendik.
Ben habire M R sonucuma bakıyorum. Murat ne anlıyorsun?
Hiç sorma ya.
<laughs> Olsun. Yine bir bakıyor yani.
Te şey varmış.
Bakmayı anlıyor en azından.
Telefondan e-nabızı yükleyince normal kendin bütün röntgenlerini kendin bakabiliyorsun ama tabii sonuçlarını nereden bileceksin ki?
E, tabii canım onu bilemez.
Olur mu? Bakmış oluyorsun bakınca.
Aha. Bir de hepsini tek tek bakıyorum. Murat diyor ki.
Şöyle çizgilere bakarsın arada bir. Ha, şurada çizgi var, şurada gölge var.
<laughs>
Eskiden film çekerlerdi koyarlardı ya aynaya.
Evet.
Yani, aynen.
Ha derdim çok dumanlı, yok tertemiz derdi. Bana duman gibi gelen ona temiz geliyordu.
Evet.
Ay. Yarın bahçeye gideriz inşallah.
İnşallah gideriz ya.
Ee, birazcık da orada makara yaparız.
Değişiklik lazım.
Otururuz, iki laflarız.
Böyle vakit geçiriyoruz.
Ee, hava güzel olursa bahçede çay, semaver.
İnşallah.
Zaten benim şey sabah şeyim işim o tarafta. Eğer bir sorun olmazsa götürürüm sizi.
İnşallah. Evet.
Ee, sen erken gidersin, biz biraz geç geliriz, yatarız.
Bırakırım orada işte. Ne?
Diyorsun ki büyük kabadayılar gibi.
Dik duruyorum ben ya. Ben dik başım.
Şey var ya, hükümet kadın.
<laughs> Hükümet.
Bir de kilo aldım ya.
Yok canım, ne kilosu?
Kurban az kaldı zaten, korkma. <laughs>
<laughs>
Veririm herhalde ya şu on beş yirmi gün.
Ya.
Ya ya hepsi ya.
İşte. <laughs>
<laughs> Danaların kilosu olmuş elli lira, hala danalar duruyor piyasada dermiş.
<laughs>
<laughs>
Anne sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sana demedim ki. <laughs>
Niye üstüne alıyorsun ki? Hayır bir şey.
Sen dana mısın? <laughs>
Demek ki.
Danalara söyledim, danalara.
Tamam anne.
Oturan danalara. <laughs>
Tamamdır.
O zaman şey ayağa kalk ayağa.
Evet.
Ben ayağa kalktım hemen, tamam.
<laughs>
Sen erkek olmadığına göre üstüne alma. Murat'a hiç söylemedim, o biliyor, çalışan o.
Ben tosunum o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Ben oturanlara söyledim, yatanlara. Ay.
Onların da bir sebebi vardır elbet.
Vardır canım. Şey.
Ekmek elden su gölden sebeplerdendir.
<laughs>
Bence. Öyle bir sebep var biliyor musun?
<laughs> Ya.
<laughs>
Evet.
Ay, ay, ne bakar yaptım.
Ay. Bugün de böyle geçti işte vakitler.
Akşam oldu işte.
Zamanımız.
Biz böyle çay keyfi yapıyoruz.
Yemeğimizi yedik, çayımızı içiyoruz. Azıcık gülelim, makara olsun. Hep böyleyiz çok şükür.
Böyle yandan gördüm, susam aldın sen orada.
Kim aldı susam? Al kızım al, al, arama.
Yok ben almıyorum.
Arama.
Susamayacak.
<laughs> Yok yok.
Dökeyim masanın üstüne, al sen de payını tut.
Hayır.
Altına ekmek
<laughs>
<laughs>
kıskanıyorsan öyle.
Kıskanmıyorum ya.
Ve yani her şeyi yedin içtin bitirdin.
Allah'ım çok güldürsün.
Benim masanın üstüne susama geldi gözüne koydun yani. Ayıp ayıp.
<laughs>
Neyse bir dahakine şöyle yapacağım. Yani şöyle susam yerde ya şimdi. Üstüne kapatıp böyle alacağım. Sen görmedin.
<laughs> Az kaldı. on bir gün.
on bir gün kalmış ha, maşallah maşallah subhanallah.
on bir gün kaldı. Az kaldı. Sabır.
Ne? on dokuz gün oldu.
Çok bunaldım ya.
on dokuz.
<laughs> on bir on gün kaldı, çok bunaldım.
Artık isyanlardayım.
on dokuz gün. Emine yarın yirmi oluyor o zaman.
İsyanlardayım. Ya.
Evet anne. on gün kalıyor Allah'ın izniyle.
Ha, iyi maşallah, bir şey kalmamış.
Kalmadı kalmadı.
Ondan sonra Allah'ın izniyle.
yirmi, yirmi birinde ben kaçıyorum o zaman değil mi?
Evet.
İyi iyi yani.
Sağ ol.
Az kaldı.
Fazla aklım dışarıda kalmayacak. Yani <laughs> sende kalmayacak.
Dokuz gün. <laughs> Dışarı, anne zaten aklın dışarıda kalmasın anne.
Aklım zaten dışarıda.
Kalmış kalmış.
<laughs> Üşütürüm.
<laughs> Yok.
Yaz yaz geldi aklı
<laughs>
Yaz geldi, aklın dışarılara kaymasın lütfen.
dışarıda. Bir Haziran'da da şey yapıyor ya zaten. Bakalım inşallah yasaklar kalkar da
İnşallah ya.
Yok aklımız üstümüzde kalır da.
insanlar biraz nefes alır.
Aynen aynen.
Evet, aynen öyle. İnsanlar kalabalık ortama girmedikten sonra, biz zaten hiç gitmiyoruz öyle kalabalık ortamlara.
Yok be aşılarımız olduktan sonra kimse korkmasın, ısırmayız.
Yok. İlk altı ay çok önemli. <laughs>
Aşımız olduktan sonra. Kimseden korkmayın. <laughs> Kimse kimseyi ısırmaz.
Tabii ya.
Isırsa da
Bir şey olmaz mı diyorsun? İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Ben bugün baktım da bizim aşı sıramız daha gelmemiş ya.
Dur yavrum, senin aşı sıran gelmedi.
<laughs>
Benim geldi. Gidince ben İstanbul'a aşımı vurduracağım. yirmi sekiz gün sonra ikinciyi.
Ben seni aşı vurdurmaya götürürüm.
Ya ben bugün e-nabız yüklenince çok böyle havaya girdim herhalde. Bir şey yapıyorum.
Hepsine baktın.
Her şeyi kurcaladım. Bir dedim Covid'den dedim randevu aldım dedim. O da olmadı.
Covid'den niye alacaksın randevu?
Covid'den aşı randevusu dedim de
Aşı randevusu diye
Ha, aşı randevunda ne işi var?
yapmadı.
Senin vaktin gelmedi ki.
Ne bileyim ben birileri
Daha size var. Kışa doğru anca sizin gelir gibi geliyor.
İnşallah ya.
Ha, olursa alalım. Ben inşallah sıkıntı yok benim için.
Ha. Sıra bize geldi.
Valla korunduktan sonra bence. Yani dikkat et. Tabii ki de herkes de korunmalı da.
Ya herkese de aşı vurmuyorlar biliyor musunuz? Şu neden vurmuyorlar? Şu şeyden e, bağışıklık sistemi çok yüksek olan insanlar aşı vurmuyorlar.
Hadi be.
Gerçekten mi? Onu nasıl anlıyorlar hayatım?
Mesela şey bizim Murat'a bir test yapıyorlar ya hayatım. Kan tahlili şu bu.
Aa.
E şimdi bana test yapıp mı aşı vuracaklar?
Test yapıp aşı vuracak. Onlar şimdi şeyde hastanede çalışıyorlar yani.
Hı.
Onlara hep zaten her gün şey yapıyor. Korona testi yapıyorlar da.
Hı.
Hmm.
Yani her gün derken yani iki günde bir falan herhalde bildiğim kadarıyla korona testi yapıyorlar.
Hı, test oluyorlar.
Onda mesela şey enzimleri yüksek çıkmış. E, bağışıklık enzimleri bir şey diyorlar ona.
Çok güzel.
O yüzden mesela şey yapmamışlar onu.
Aşı vurmamışlar.
Ha.
Mesela bizim şey arkadaşın eşi şeyde araştırmada çalışıyor.
Vay be, bak hiç bilmiyorum.
Baya. Mesela kocasından bulmuşlar. Kocası ben otuz üç yaşında. Çünkü onlara öncelik varmış.
Hmm. Anladım.
Ha, orada çalıştıkları için.
Hı hı, tabii canım onlar daha riskli.
Çalışıyor. Eşine de vuruyorlar şey aşıyı.
Ha, bulaştırma olur
Tabii canım
Tabii tabii
diye.
daha riskli.
taşıyıcı olmasın gibisinden.
Bir de yani bizlerde o, o bağışıklık sistemi güçlü olsa nereden anlayacaklar ki?
Anlamazlar mecbur.
Normal halka.
Yok, anlayamazlar herhalde de.
Yok canım anlamazlar.
Ha, hepsine vuruyorlar, basıyorlar, gidiyorlar.
Mecbur vuracaklar ya. Yapacak bir şey yok.
Vurdurmayan da çok varmış ya.
Ama vurdurmak lazım ya bence.
Korkan. Bence de vurdurmak lazım.
Yani neyinden korkuyorlar bilmiyorum.
Sonuçta.
Yani sonuçta test yapılıyor bu aşılar, öyle geliyor.
Hani öleceğiz diye mi ayrı.
Ama bu aşı sonuçta ilk yani.
Ama yani Dediğin gibi neyin garantisi var ki? Hiç değilse aşın ol. Bir garanti gibi.
Yani.
Hayallerin gerçek olur hiç değilse.
Araba çarptı Allah korusun.
Aşım oldum dersin.
Hah.
<laughs> Havanı basarsın. Ben de aşım oldum. <laughs>
O yüzden şimdi altmış beş yaş üstü rahat geziyor. İkinci yaş dediler ya.
Ha, ha.
Evet, ikinci aşıları da oldular. Onlar çok rahat. Onlara yasak da yok.
Serbestler artık, onları zincirden <laughs> bıraktılar.
Vallahi hiç sorma ya.
Ama onlar da bunaldılar ya.
Çok bunaldım tabii canım.
Onlar da gerçekten çok bunaldı.
Kaç aylardır evdeler.
Yani.
Tabii canım, çok bunu aldılar.
Yani şeyleri var. Saatlerinde çıkıyorlar ama ne bileyim ya bir tuhaf oldu bizim ülkemiz ya.
Yok.
Yok bir de evden kadın sıkıştırıyor.
Ne yapsınlar? Şimdi onlar da evden kaçmak isteyenler de var ya.
Çok bunu aldılar, çok bunu aldılar onlar gerçekten.
Gerçekten de. Allah sabırlar versin. İyi ki de rahat, rahat ederler artık ya. İnsanlar bunaldı. İnşallah bir an önce herkes aşısını olsun da rahat edelim.
Olsun olsun, işin makarasındayız da yani tabii ki olacağız aşımızı.
Yani.
Allah'ın izniyle rahata da çıkacağız bu kışa doğru.
İnşallah.
Hiçbir şey kalmayacak. Herhalde maske şey yapacağız.
İnşallah. Maskeyi atmasak da inşallah okullar açılır.
Ee, balosu mu yapıyorlar?
Evet.
Bize heh, maske çıkarma balosu.
Maske balosu yaparız inşallah. Kışa doğru ama yaza değil.
İnşallah.
Yaz geldi zaten.
Aynen öyle.
Herkese öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.